Merhaba sevgili gençler. Bu hafta sizlerle yepyeni bir oyunda karşınızdayız. Bu hafta sizlerle adından da anlaşılacağı üzere kurbağa yakalama oyunu yapacağız. Kurbağa yakalama oyunumuzu dilerseniz söz fazla uzatmadan bir oynayarak bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyunumuzu çalıştırdığımız zaman bir hedefimiz var ve kurbağamız kaçmaya başlıyor. Kurbağamızı hedefimizi kurbağamızın üzerine götürerek kurbağamızı yakalamaya çalışıyoruz. Ve kaçamadığı zaman kaçamadım diyor. Ve puanımızı onar onar artıyor. Kaçtığı zaman ise yakalayamaz ki, yakalayamaz ki diyor. Bu süre böyle devam ediyor. Belli bir zaman verdik. 30 saniye. 30 saniye içerisinde kurbağamızı ne kadar yakalatırsak o kadar puanımız onar onar artıyor ve 30 saniye sonunda oyunumuz bitiyor. Şu anda oyunumuz durdu, bitti. 30 saniye içerisinde aldığımız puan 200. Oyunumuz bu şekilde. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan oyunumuzun yapım aşamasına geçelim. Hemen dosyadan yeni bir proje açıyorum. Yeniye tıkladım. Var olan kuklamı üzerine sağ tıklayıp siliyorum. Bunları zaten daha önceden biliyorsunuz. Hemen onun için ilk başta bir kukla çizeceğim. Fırça işaretiyle tıklıyorum ve yeni kukla çize tıkladım. Yeni kukla çizeceğim. İlk başta hedefimi çizeceğim. Hedefim için şuradan kırmızı rengi seçiyorum ve kalınlığını birazcık orta seviyelere artırıyorum. Ve daire şeklinde çizeceğim. Bu sefer içi boş olmasını istiyorum. Dairemi seçtikten sonra şuradaki artımın ortasına denk gelecek şekilde dairemi ne yapıyorum? Ortalıyorum, hizalıyorum. Bir tane artı çizdik ve şimdi şuradaki yanlış çizdiğimi de hemen şöyle seçerek sileyim. Daha sonra içerisine çizgiler çizeceğim. Yine kalınlığını hiç değiştirmeden artı şeklinde çizmek için Shift tuşuna basabilirsiniz. Daha kolay olması için. Bakın Shift tuşuna bastığım zaman kendisi otomatik olarak hizalıyor. Shift tuşuna basılı tutarak şöyle tam ortaya hizalamaya çalışıyorum. Bir artı işareti çizdim ve hedef işaretimi koymuş oldum. Dilerseniz hemen bunu kodlamaya geçelim. Artı işaretimin adını değiştirelim. Kukla bir yerine hedef diyorum buna. Hedefimiz sürekli olarak ne yapacak? Tıkladığımız zaman sürekli olarak fare okumuzu, yani şu mouse'umuzun okumuzu takip etmiş olacak. Bunun için olaylara geliyorum. Tıklanınca ne yapsın? Sürekli fare okunu takip etsin. Bunun için kolay bir şey var. Harekette fare okuna git diye bir seçenek var bakın. Fare okuna git. Eğer böyle yaparsanız çalıştırdığınız zaman sadece bir kere gider. Bakın yeşil bayrağı tıkladığım zaman çalışmış oluyor. Bir kere gider. Bu işlemi bir kere yapar fare okuna gitmeyi. Bunu sürekli yapmasını istediğimiz için kontrol bölümünden sürekli tekrarların içerisine koyuyorum fare okuna giti ve sürekli olarak bakın Faremizi takip ediyor hedefimiz ve bu sayede kurbağamızı daha rahat yakalamış olacağız. Şimdi oyunu durduruyorum. Dilerseniz arkaya, sahnemizin arkasına bir arka plan ekleyelim. Sahneme tıklıyorum. Sahneme tıkladıktan sonra sahneme bir dekor seçeceğim. Dekoru kütüphaneden seç olan, yani ilk baştakine tıklıyorum ve bir dekor seçiyorum. Onun için istediğiniz bir dekoru seçebilirsiniz. Ben ilk gelen Blue Sky dekorunu seçiyorum. Görünümde biraz da farklı olsun diye. Blue Sky dekorunu seçtim ve kurbağamı şimdi koyacağım. Bunun için yine kütüphaneden bir kukla eklemem lazım. Şuradaki Giga'ya tıklayıp kütüphaneden bir kukla seçiyorum. Kurbağamızı şuradan hayvanlar bölümünden hemen bulabilirsiniz. Hayvanlara tıkladım. Hayvanlara tıkladıktan sonra Scratch'ime scroll'umu kaydırarak kurbağamı bulabilirim. Arıyorum beraberce. Henüz göremedim kurbağayı. Heh, şurada, evet. Kurbağayı seçtim ve tamam dedim. Kurbağamızın bir sürü kılığı var ama biz şu kılığını kullanabiliriz. Ya da üzerine geldiğimiz zaman, yakalandığı zaman farklı bir kılığa geçmesini de sağlayabiliriz. Dilerseniz biraz farklılık olması açısından kılıklarına geliyorum. Bunun aynısından kopyasını çıkar deyip kurbağamın ikinci kılığını da kırmızı renge boyayabilirim. Yakalandığı zaman kırmızı olmasını sağlayabilirim. Şuradaki kova aracına tıklayıp kurbağamın üzerine şöyle boşaltabilirsek eğer kurbağamız yakalandığı zaman kırmızı olmasını sağlayabiliriz. İsterseniz bunu da yapabiliriz. Şimdilik şu dekorumuzda kalsın. İlk yapmamızı istediğimiz şey kurbağamızın sürekli olarak ekranımızda rastgele noktalara gitmesini sağlamak. Bunun için her zamanki başladığımız gibi tıklanınca ile başlıyoruz. Tıklanınca ekranımızda rastgele bir noktaya gitmesini istiyoruz. Rastgele noktaya gitmesini hareket bölümünden yapıyoruz biliyorsunuz. Hareket bölümüne geliyorum. Hareket bölümünde x nokta nokta y nokta nokta noktasına git diye bir seçenek var. Farkındaysanız. Buraya rastgele sayılar üretmesini sağlayacağız. Rastgele sayılar üretmesini de biliyorsunuz işlemler bölümündeki rastgele sayı tut kısmı vardı. Bunu da yapabiliyoruz. Evet, şu y noktası için sayı tutturalım. Farkındaysanız y noktası, şuradaki değere lütfen bakınız. Eksi 180 ile maksimum alabileceği değer 180 arasında. Kurbağamızı hareket ettirdiğim zaman yukarıdayken aldığı değer y'si 150, aşağıdaki aldığı değer y'si eksi 150 diyelim. O zaman bizim kurbağamız y'si 150 ile eksi 150 arasında bir yerde hareket etsin. O yüzden y noktasına 150 ile eksi 150 arasında, pardon, eksi 150 arasında bir noktaya bir sayı tut diyorum. Peki aynısını x işlemi için de tekrardan yapacağım. Ekranda göremiyorsanız şöyle birazcık küçülteyim. X için de aynı işlemi yapacağım. X'e de bakarsanız şuradaki değerlere lütfen bakınız. En sol tarafa götürüyorum. En sol tarafa getirdiğim zaman eksi 202, en sağ tarafa götürdüğüm zaman da Artı 204 gibi bir rakam oluyor. Bunu 200 ile 200 arasında yapabiliriz. X'i de 200 ile eksi 200 arasında bir sayı tut diyebiliriz. Bu şekilde yaparsanız eğer her çalıştırdığınızda kurbağamızın farklı farklı noktalara gittiğini gözlemlemiş olacaksınız. Bunu sürekli tekrarlamasını istediğimiz için, sürekli olarak yapmasını istediğimiz için kontrol bloğundan sürekli tekrarla bloğunu alıyorum ve şu noktaları sürekli olarak rastgele bir yere gitmesini isteyelim. Bakın çalıştırdığım zaman çok hızlı gittiğini gözlemleyeceksiniz. Bunu yavaş yapmasını istiyoruz. Bir saniye aralıklarla yapmasını istediğimiz için araya bir saniye bekle komutunu kullanabiliriz. Bir saniye aralıklarla tekrardan büyüteyim ekranımı. Bir saniye aralıklarla kurbağamız farklı farklı noktalara gidiyor ve ekranda görünebilecek noktalara gitmesi bizim için önemliydi. O yüzden şuradaki 200 ile eksi 200, 150 ile eksi 150 değerler arasında bir sayı ürettik ve bu sayılar sayesinde ekranımızda rastgele yerlere kurbağamız bir saniye aralıklarla hareket etmiş oldu. Peki devam ettirelim. Devam ettirelim. Evet, devam ettirelim. Kurbağamız eğer hedefimize şöyle dokunursa ne yapsın? Kaçamadım desin. Eğer dokunmazsa yakalayamaz ki diye bir şey söylesin bizim için. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için farkındaysanız eğer yakalanırsa, yakalanamazsa değilse diye kullandım. Bunun için kullanacağımız en uygun blok kontrol bloğundaki eğer ise değilse bloğudur. Eğer ise değilse bloğunu direkt hemen bir saniye beklerin altına koydum. Eğer kurbağamız hedefe değdi mi? Hedefe değdi mi ile nereden alıyoruz? Algılama bloğundan fare konuma değdiğimi alıyorum. Bunu hedefe değdi mi? Hedef A değdi mi oldu? Farkındaysanız. Hedefe değdiği zaman ne yapsın? Kaçamadım desin kurbağamız bize. Görünüm menüsüne geliyorum. Bunun için kaçamadım de kullanmamız lazım. Bunun için şuradaki bloklardan hello de'yi alıyorum. Bunun yerine ne yazıyorum? Kaçamadım. Kaçamadım desin. Ve kaçamadığı zaman, hatta yakalandığı zaman farklı bir renge geçmesini sağlayabiliriz. Sonraki kılığa geçmesini sağlayabiliriz ya da Frog 2 kılığına geç diyebiliriz. Bakın kılıklardan Frog 2 kılığı şu. Yakalayamazsak kırmızı olacak bizim için. Frog 2 kılığına geçsin. Aynı zamanda Frog 2 kılığına geçtiği zaman da bizim için bir sesle çalabilir. Daha önceden sesle alakalı işlem yapmadığımız için ses bloğunu da kullanabilirsiniz. Ses bloğuna giriyorum. Burada pop sesini çal diye bir şey var. Burada isterseniz istediğiniz sesleri dinleyip değiştirebilirsiniz. Pop'un üzerine tıklayıp farklı sesleri seçebiliyorsunuz. Onu da sesler bölümüne gelip şuradan ses kütüphaneden ses seç deyip istediğiniz sesleri seçebilirsiniz. Ben şu an için pop sesini koydum. İzler bölümüne tekrar girdim. Pop sesini koydum. Ne yapacak? Eğer yakalarsak Yakalandığı zaman kaçamadım diyecek. Kırmızı olacak ve pop sesini çalacak. Eğer yakalanmazsa, yani yakalanmadığı zaman ne olacak? Hemen yine ilk kılığına geri döndürelim. Frog 1 kılığına geri dönsün. Şuradan geliyorum. Frog 2 değil. Frog kılığına geçsin. Frog kılığında kalsın. Ve bize ne desin? Yakalayamaz ki desin. Onun için de hello diye alıyorum. Yakalayamaz ki yazıyorum buraya. Yakalayamaz ki, hatta iki defa diyelim. Yakalayamaz ki desin. Bizim için böyle bir uyarı yapsın. Ve daha sonra devam ettirelim. Biz bu projede farklı bir şey daha kullanacağız. Sizlerle beraber daha farklı bir şey daha öğreneceğiz. Algılama bloğunda bulunan süre ölçer nesnesini kullanacağız. Süre ölçer nesnesi de oyunumuzun belli bir süre içerisinde çalışmasını sağlayacak. Onun için algılama bölümüne giriyorum ve süre ölçer var ve süre ölçeri sıfırla var. Bu iki bloğu kullanmayı da burada beraberce gözlemlemiş olacağız. Süre ölçer projemiz başladığı zaman belli bir saniye saymaya çalışıyor ve şu bayrağı tıkladığımız zaman belli bir değer sayıyor saniye türünden. Biz de bunu oyun başladığı zaman sıfır olması için süre ölçeri sıfırla diyorum. Oyun başladığı zaman süre ölçer saymaya başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ve 30'a kadar saymaya başlıyor. Biz diyeceğiz ki eğer süre ölçerdeki değerimiz 30 saniyeden büyükse oyunumuzu durduralım. Bunun içinse yine dediğimiz gibi kontrol bloğuna giriyorum. Eğer dedim, eğer süre ölçerdeki değerim 30 değerinden büyükse, bakın karşılaştırma yapıyorum, yani işlemlerde bir karşılaştırma operatörünü kullanacağım. Bakın büyüktür küçüktür işareti var. Eğer süre ölçer değerim büyükse 30 değerinden, yani 30 saniyeden büyükse süre ölçerdeki değerim ne yapsın? Oyunumu durdursun. Oyunumu durdurmak için de ne yapıyorum? Kontrol bloğundan hepsini durdur. Hepsini durduru seçtim. Ve süre ölçer değerim 30 saniyeden büyükse ne yapsın? Oyunumuz dursun. Çalıştıralım bakalım. Evet, yakaladım, kaçamadım dedi. Kaçamadım dedi, kırmızı oldu. Bakın kaçamadık, kırmızı oldu. Kırmızı olduğu zaman yakalamış oluyoruz. Yeşil olursa eğer yakalayamamış oluyoruz. Bakın yeşil oldu, yakalayamadık. Kırmızı oldu, kaçamadım diyor. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Şu an eksiğimiz sadece oyunumuzda kaç puan olduğunu görememiş olmamız. Peki kaç puan olduğunu nasıl yapacağız? Kaç puan olması için de oyunumu tekrardan durduruyorum. Puan olayına gireceğiz. Puan olayında her zamanki gibi bildiğiniz gibi veri bloğu kullanacağız. Veri blokta bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimin adı da puan olsun. Puan diye bir değişken oluşturdum. Puanımız 0 olsun. Puan 0'ı şöyle isterseniz ekranımızın en alt orta noktasına koyalım.
Puan 0. Oyun başladığı zaman puanımız 0 olması gerekiyor. Hemen süre ölçeri sıfırladım. Üzerine koyalım. Hepsini tekrarla, sürekli tekrarların içerisine koyarsak eğer puanımız sürekli 0 olacaktır. Hemen tıklayıcının hemen altına koymamız gerekiyor. Puanımız 0 olsun. Peki puanımızı ne zaman artıracağız? Puanımızı eğer kurbağamız yakalanırsa, yani hedefe değerse puanımızı şurada artırabiliriz. Puanımızı artırmayı da sizlere bırakıyorum. İsterseniz birer birer artırabilirsiniz, isterseniz onar onar artırabilirsiniz. Ben hemen şuraya koyuyorum. Hedefe değdiği zaman puanımı yine ben onar onar artırayım. Puanımızı 10 artırsın. Dilerseniz şunu da yapabilirsiniz. Kaçırdığımız zaman 10 artırıp kaçırdığımız zaman da beşer beşer azaltabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da güzel bir oyun olmuş olur. Evet, çalıştıralım bakalım projemizi. Çalıştırıyorum. Yakaladım 10 oldu. Yakaladım 20 oldu. Yakaladım 30 oldu. Yakaladım 40 oldu. Kaçırdım. Evet. Kaçırdım. Gördüğünüz gibi. Ve 30 saniye sonra oyunumuz otomatik olarak bitecektir. Bu haftaki anlatacağım projemiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.